Evet, finansal piyasalara dair bir de yorum alacağız. Karşımızda Ahlatcı Yatırım Araştırma Müdürü Barış Ürkün var. Barış Bey günaydın, hoş geldiniz yayınımıza.
Günaydın, hoş bulduk. İyi yayınlar.
Teşekkürler. Öncelikle borsadaki bu hareketlilikle başlayalım isterseniz. Ciddi bir yabancı girişi var. Neye bağlıyorsunuz yabancıların borsaya tekrar ilgi göstermesini?
Hı hı. Şimdi tabii evet dediğiniz gibi az önce haberlerde de verdiniz. 19 Ağustos haftasında ciddi bir para girişinin olduğunu yine gördük. Totalde baktığımızda yılbaşından itibaren 3.6 milyar hala net satış tarafında olunsa da Ağustos ayının genelinde de totalde bir 700 milyon dolarlık net alış tarafı var hisse senedi tarafında. Yani Ağustos'ta ciddi bir aslında toparlanma isteğinin olmuş olduğunu gördük. Önce onu özetleyeyim. Yani Borsa İstanbul neden hani ilgi görüyor dersek, evet yani bazı şartlar hala tam anlamıyla olgunlaşmamış olsa da yani Borsa İstanbul'un geldiği seviyeler itibariyle, bulunduğu seviyeler itibariyle hala aslında yurt dışı borsalara göre oldukça cazip konumda olmasının bir etkeni olduğunu düşünüyorum ben. Biraz dış ekonomik ilişki, dış siyasi ilişkiler anlamında da risklerin biraz daha azaldığını gördüğümüz bu ortamın da biraz bence etkili olduğunu da söylemek lazım. İşte Rusya-Ukrayna savaşında yapmış olduğumuz o arabuluculuk, o noktada o tahıl sevkiyatının başlaması gibi mesela örnek vermek gerekirse oradaki siyaseti iyi yönetebiliyor olmamız, diğer başka ülkelerle olan ilişkilerdeki ılımlı seyrin de bence devamı biraz daha sanki bu tarafa doğru gelişlerde etkili oldu diye düşünüyorum ben. Diğer taraftan başta dediğim Borsa İstanbul'un cazip konumda olması, yurt dışı endekslerle karşılaştırıldığında mesela şöyle bir konumda var. Birçok ülkenin faiz artırımına gittiği bir süreci yaşıyoruz ve faiz artırımlarının neticesinde o ilgili ülkelerdeki şirketlerin borsada işlem gören hisselerinin de olumsuz etkilenme potansiyellerinde olduğu bir ortama doğru gidiliyor. Avrupa ekonomisini görüyoruz. Enerji krizi yaşanırken orada da yine kışa yaklaşıldığı zamanlarda bir küçülme eğilimi durumu var. Bunun da hisse senetleri üzerinde performans olumsuz olabilir beklentisi hakimken bizde de olumlu gelen finansal sonuçlar eşliğinde ve şu anda gözüken güçlü potansiyeli birleştirdiğimizde biraz yabancı alışlarının burada hız kazandığını bence görmüş olduk. Zaten yurt içinde bir etkisinin olduğunu paylaşmaktaydık. Buna yabancının da rakamsal anlamda gördüğümüz bu desteğiyle birlikte özellikle bankacılık üzerinde gözlenen ciddi yükselişin endekste yukarı taşıdığını görüyoruz. Genel anlamda baktığımızda son işte açıklanan ikinci çeyrek bilançolarının sonuçlarından sonraki süreçte şirketlerin çoğunun da özellikle değerlemeler anlamında daha cazip noktaları gelmiş olmasında etkisi önünde daha açık yolun olduğunu bize gösteriyor açıkçası. Bu bankalar üzerinden gittiğimizde daha da yüksek potansiyelin olabileceğine işaret ediyor. O açıdan yurt dışı gösterge endekslerle baktığımızda o vaat edilen performans yani potansiyel neticesinde Borsa İstanbul'un bu açıdan da bu yükselişinin neden olduğunu biraz yorumlayabiliriz bu şekilde diye düşünüyorum. O yüzden Önümüzdeki günlerde de önemli bir risk iştahında düşüş olmadığı müddetçe de bu potansiyelin Borsa İstanbul yukarı taşıma özelliğini hala üzerinde taşıyabileceğini herhalde söylemek gerekiyor diye düşünüyorum.
Hı hı. Peki yabancı girişinin, yani bu kadar güçlü yabancı girişinin etkilerini kur ve CDS üzerinde de şu an göremiyoruz ama ilerleyen günlerde görme olasılığımız var mı?
Hı hı. Evet. Şimdi tabii yani Borsa İstanbul tarafında tabii bu yabancı girişlerin aslında şunu da eklemek lazım. Şimdi Ağustos ayında bir giriş oldu. Demin bahsettiğimiz rakamlar üzerinden baktığımızda.
Hı hı.
Bu kalıcı olacak mı? Öncelikle buna bakmak lazım. Mesela bu Eylül ayında da devam edecek mi? Ya da Ağustos ayında aldıklarını daha sonra Eylül ayında satmaya mı yönelecek yabancılar? Buna biraz bakmak lazım. Bunun biraz daha kalıcı olabilmesi için aslında dediğiniz gibi CDS'lerin biraz daha düşüş yönünde hareket etmesi lazım.
Hı hı.
Dolar TL'nin biraz daha stabilize olması lazım. Belli başlı noktalarda daha tutunabiliyor olması lazım. Şimdi aslında orada başka etkenler söz konusu. Özellikle CDS'in yüksek kalıyor olmasında. Birincisi tabii bizim Merkez Bankası olarak dünyanın genelinden biraz daha ayrışmamız. Yani faiz arttırımı değil de faiz indirimi yönünde hareket ediyor olmamız. İşte son Merkez Bankası kararında da bunu gördük. Bunlar önemli etkenlerden bir tanesi. Çünkü uzunca bir süredir yüksek bir enflasyonla mücadele etme dönemi içerisindeyiz ve özellikle üretici fiyatları üzerinden baktığımızda bunun tüketici fiyatlarına yansımasının da olabileceğini gördüğümüz bu ortamda enflasyonun henüz tepe noktasında görmemiş durumdayız ve bu ortamda faiz indirme yoluna gittiğimiz için de aslında büyümeyi tercih ediyoruz. Onu önceliklendiriyoruz şu aşamada. Bunun tabii yurt dışı tarafından algısı biraz daha CDS'ler tarafında yükseliş olarak biraz daha yansıyor. Ve doğal olarak biraz da şöyle bir durum var. Dolar TL tarafından baktığımızda bir aynı zamanda dolar endeksinin güçlü seyri, yani Fed'in faiz arttırımları ile ilgili devam eden şu sürecinde ve beklentilerin de sürdüğü bu ortamda küresel boyutta doların güçlü seyrinde kur tarafında bizi olumsuz etkilediğini de söylemek lazım. Tabii buna enflasyon etkisini de ilave etmek gerekiyor. O yüzden hem yerli yatırımcının hem de biraz daha geniş çapta tüzel şirketlerin de, kişilerin de dolar talebinin hala devam ettiği bir süreç var. Topyekün aslında bununla alakalı. Yani ekonomik durumun şu anki göstergesinin yarattığı CDS'teki hareketi ve özellikle kurdaki hareketi yani bu şekilde biraz daha yorumlamak lazım. Onun için yani oradaki gerilemeler için biraz daha hem yabancıların daha kalıcı şekilde gelmesi, daha uzun vadeli geliyor olması, bunu görmemiz lazım. Ve aynı zamanda ekonomik anlamdaki gidişatın da biraz daha stabilize olması, enflasyonun yönünü aşağı çevirebiliyor olmasının görülmesi gerektiğini açıkçası düşünüyorum ben.
Hı hı. Peki bugün gözler dışarıda tabii Jackson Hole toplantısında olacak. Her ne kadar dışarıda diyorsak da aslında yurt içi piyasaları da etkileyen bir gelişme olacak. Çünkü Powell'ın önümüzdeki sürece ilişkin o agresif faiz artırımlarını devam ettirip ettirmeyeceğine ilişkin sinyaller bekleniyor. Ne yönde bir açıklama beklersiniz siz ya da piyasada hakim olan beklenti şu anda ne yönde?
Evet.
Şimdi tabii açıkçası hani Fed'in son toplantısından çıkan o tutanakları gördük en son ve arkasından da bazı Fed yetkili açıklamaları gördük. Mesela dün de geldi. Topyekün baktığımızda orada hani şöyle bir sonuç çıkmıyor. Yani ekonomik yavaşlama riskimiz var. Olacak, olabilir, güçlü olabilir bu. Hani faiz artırımlarını acaba yavaşlasak mı görüntüsü hiçbirinden gelmedi. Yani tutanaklarda da bunu gördük. Sonrasında enflasyonun yavaşladığına dair göstergeler olmasına rağmen, işte resesyon ihtimalinin olmamasına rağmen bazı verilerde işte mesela dün küçülme verisinin biraz daha yukarı revize edildiğini gördük. Yani buna rağmen aslında bakıldığında enflasyonla mücadelenin ön planda kaldığı bir FED yorumu görüyoruz genel manada. O yüzden de bu söylemden çok fazla değişiklik olmasını pek beklemiyorum. Yani Powell'ın açıklamalarında tabii ki her zaman olduğu gibi çok net, kuvvetli, güçlü bir sinyal gelmeyecektir. Fakat üstü kapalı biraz daha şekilde faiz artırım sürecinin devamına ilişkin özellikle burada enflasyondaki yukarı yönlü hareket, işte hem iki taraflı hem maliyet tarafını etkileyen hem de talep tarafını etkileyen enflasyonun yüksek seyri nedeniyle enflasyonu hedeflenen seviyeye getirmek için faiz artırımlarının en azından yıl sonuna kadar devamına ilişkin bir mesaj verilmesini bekliyorum ben. Piyasalar bence şunu da arıyor olacak. Yıl sonuna kadar devam etme ihtimali varsa eğer bunun 2023'e de taşınıp taşımayacağına ilişkin bir sinyal gelecek mi? Powell bence bunları da eğer değinirse bu da piyasanın yakın takibinde olacaktır diye düşünüyorum. Ben genel çerçevede faiz artırımını biraz daha savunan tarafta olan FED yetkililerinden gelen son açıklamalara göre baktığımızda bunu söylüyorum. O tarafta olan bir konuşma metni, konuşma bekliyorum açıkçası. Örnek vermek gerekirse Bullard'dan bir açıklama vardı. O da yani yıl sonuna kadar faizlerin %4'e kadar yükselmesi gerektiğine dair ifadelerde bulunuyor. Zaten en şahin konuşanlardan bir tanesi de o. Ben o çerçevede olan bir faiz artırımı savunan konuşma bekliyorum açıkçası.
Tam da biz aslında enflasyonla nasıl mücadele edilmesi gerekir? Merkez bankalarının faiz artırım süreçleri, bu kadar sert sıkı para politikaları sürecini başlatmış olmaları, enflasyonu neden düşürmüyor, düşürmekte neden yetersiz kalıyor, bir taraftan da büyümeleri kısıyor, daraltıyor gibi tartışmaları yaptığımız bir süreçte Stiglitz'ten çok önemli bir açıklama geldi. Yani aslında aylardır bunu söylüyoruz da tartışıyoruz da arz yönlü bir enflasyonda sıkı para politikaları ne kadar işe yarar tartıştığımız bir süreçte tam da Stiglitz dedi ki sıkı para politikaları enflasyonu daha da tetikliyor, daha da kötüleştiriyor dedi.
Doğru. Doğru.
Nasıl değerlendiriyorsunuz Nobel ödüllü Stiglitz'den gelen bu açıklamayı?
Ya aslında zaten hani dediğiniz gibi hep konuştuğumuz bir konu aslında bu. Yani dünyada yaşanan enflasyonun şu andaki ana nedeni evet talep kaynaklı bir enflasyon var. İşte o Covid salgını ortadan hemen hemen kalktıktan sonra insanların daha fazla harcamaya yöneldiği bir ortam içerisinde patlayan bir savaş oldu Rusya-Ukrayna savaşı ve bir de Çin'in de çok güçlü bir o karantina tedbiri uygulaması neticesinde oluşan bir tedarik sıkıntısı oluştu ve bunun da etkilerini hala yaşıyoruz dünya üzerinde.
Hı hı.
Özellikle enerji üzerinden yaşıyoruz. İşte doğalgazın kısılması gibi, petrol sevkiyatlarının işte yavaşlaması gibi etkenler. Bunlar Amerika'da da özellikle enerji maliyetlerinin artmasına neden oluyor. Aynı zamanda tedarik zincirinin bozulmasıyla üretimdeki aksamalara da neden oluyor ve olduğunu gördük.
Hı hı.
Bunun etkilerini enflasyon olarak şu anda yaşıyor dünya. Doğal olarak tabii arz yönlü oluşan bu kısıt nedeniyle fiyatların yükselmesi, maliyetlerin yükselmesi ve bunun da fiyatlara yansımasıyla maliyetler nedeniyle oluşan enflasyonun yarattığı bir etki var. Ben tamamen o yoruma katılıyorum. Yani evet, bir talep yönlü enflasyon var.
Hı hı.
Bunu kısmak için faiz artırımı yapabilirsiniz ama bu faiz artırımı yaptığınız noktada hep aslında bu konuyu da dile getiriyoruz. Özellikle hisse performansı üzerinden konuştuğumuzda bunu söylüyoruz.
Hı hı.
Şirketlerin de borçlanma maliyetlerini arttıran bir unsur oluyor bu faiz artırımı ve dolayısıyla yapılacak yeni yatırımlarda da şirketlerin bu noktada daha yüksek maliyetlere katlanmasına neden oluyor.
Hı hı.
Bu da doğal olarak fiyatların yükselmesine neden olacak bir durum. O yüzden buradaki sorun aslında arz yönlü sorunların ortadan kalkmasını sağlamak. Bundaki başındaki en önemli etken enerji krizinin dünya üzerinde çözülmesi. Aynı zamanda tedarik sıkıntılarına ilişkin o ortadan kalkması gereken sorunların da oluşması lazım. Yani Çin mesela kaynaklı, bunu söylemek lazım.
Hı hı.
Yakın vadede gördük, Çin-Tayvan meselesi üzerinden bile oluşan bir sıkıntı olabilir endişesi bile fiyatlara ne ölçüde yansıyor.
Evet.
O açıdan bu iki etkenin ortadan kalkması gerek ki bu maliyetlerde bir düşürücü etki yaratsın ve faiz arttırımları olmasına rağmen maliyetlerdeki en azından buradaki azalış şirketlerin biraz daha buradaki maliyetlerini düşürerek fiyatları o açıdan etki edebilsin.
Hı hı.
Bence bu özellikle sorunun o tarafta çözülmesi lazım.
Hı hı.
Onun da görülmesi için herhalde biraz daha zaman var çünkü ufukta özellikle bu taraflarda önemli bir gelişme olacağına ilişkin sinyal henüz gelmiş değil gibi gözüküyor.
Hı hı. Şimdi yani enflasyonu frenlemek için merkez bankalarının başlattığı o sıkı para politikaları enflasyonu frenlemekte bir miktar yetersiz kalıyor. İşte o köpük dediğimiz kısım, talep kaynaklı köpük dediğimiz kısım gidecek.
Evet.
Belki sonrasında daha katı, mücadelesi daha zor olan bir enflasyonla karşı karşıya kalacak. Amerika'yı baz alarak konuştuğumuzda. Ama dünyada da bir resesyon endişeleri de oluşmaya başladı. Merkez bankalarının bu kadar agresif faiz artırım süreciyle birlikte. Bununla birlikte biz petrol tarafında özellikle ve diğer emtialarda da bir geri çekilme görmüştük. Ama petrol tarafındaki geri çekilmeye petrol üreten ülkeler çok da izin vermeyecekler gibi görünüyor galiba. Suudi Arabistan'dan üretimi kısma yönünde bir açıklama geldi ve Brent petrol yeniden işte 90 dolarlar seviyesine kadar gerilemişti.
Evet. Doğru.
Oradan yeniden 100 dolar seviyesine yükseldi.
Doğru.
Çok sert oynaklıklar görüyoruz.
Yani OPEC gerçekten bu fiyatların düşmesine çok da izin vermeyecek mi sizce?
Hı hı.
Hala pandemi döneminin hasarlarını kapatma eğilimi hala devam mı ediyor sizce?
Hı hı.
Bir taraftan da tabii İran faktörü de var. Yani bu kadar sert oynaklıklar görmeye bir süre daha devam edecek miyiz sizce?
Hı hı. Ya ben edebiliriz diye düşünüyorum.
Hı hı.
Çünkü yani biraz önce konuşmuş olduğumuz bu konuya da değinerek bakmak lazım. İşte enflasyon yüksek seyrediyor dünyanın birçok ülkesinde. Buna yönelik faiz artırımları tekrar geliyor. Tekrar tekrar gündeme geliyor ve kararlar alınmaya devam ediliyor. Doğal olarak bu bir noktadan sonra biraz daha talebin düşmesine neden olarak petrol enerji ihtiyacının da azalmasına neden olabilir.
Hı hı.
Birinci etken olarak bu zaten petrol fiyatlarında bir miktar geri çekilme. Yani resesyon endişelerinin yarattığı bir petrol fiyatlarında geri çekilme olarak karşımıza çıkmıştı. Ama dediğinize katılıyorum çünkü OPEC ülkelerinin de, OPEC, OPEC artı ülkelerinin de gelirleri petrol sevkiyatları, petrol ihraçları üzerinden geliyor. Mesela Suudi Arabistan işte önde gelenlerden bir tanesi. Tabii ki belli başlı bir fiyatın altına da inmesini şu anda istemeyeceklerdir. Dediğiniz gibi yani o çok ciddi bir salgın döneminden geçtik ve ekonomiler çok darbe aldı bu süreç içerisinde. Ve az önce dediğim gibi gelirleri tamamıyla petrole neredeyse bağlı olan ülkelerinde bu noktada fiyatları belli bir seviyenin altına inmesini şu anda istemesi pek olası değil gibi gözüküyor bence.
Hı hı. Hı hı.
O yüzden de Suudi Arabistan'dan gelen bu açıklamayı da petrol fiyatlarının işte dediğiniz gibi yani 90 doların altına inme eğilimi gösterdiği aşamada gelmesi bence evet bu noktada düşünülebilir. Ama bence petrol fiyatlarındaki dalgalanmalar yine sürebilir diye düşünüyorum. Çünkü işte İran'ın dediğiniz gibi nükleer anlaşması ile ilgili o süreçte eğer anlaşma sağlanırsa işte nükleer enerji üzerinden bir oradaki bir artış, enerji talebi artışı belki petrol talebini bir miktar belki törpüleyebilir. İşte bu noktada yeniden herhalde arz kısıtları gündeme gelebilir. Petrol fiyatlarını dengelemek için yine OPEC ülkelerinden üretimi kısma hamleleri gelebilir.
Evet.
Yani ben bu çerçevede işte bu işte nükleer anlaşma, işte OPEC'in üretimi kısma gibi eğilimleri, yine faiz artırımları neticesinde resesyon endişelerinin yine gündeme gelmesi, işte Çin'e gibi bir ülkenin en büyük enerji ithalatçısı ülkenin işte evet şimdi destekler sağlayacak ama olası bir yeni salgında hemen sert önlemler alabiliyor. Bu da ekonomik yavaşlama eğiliminin tekrar artması nedeni olarak petrol fiyatlarında yine aşağı hareketler yaratabilir. Yani genel manada sanki petrol fiyatlarının biraz da sanki yani eskiden olduğu gibi değil ama dar bir aralıkta öyle bir dalgalanma yaşayabileceğini bu çerçevede düşünüyorum ben.
Hı hı.
Yani faiz artım süreci sürdüğü müddetçe petrol fiyatları sanki biraz daha böyle 100 dolar, belki biraz daha yukarıda 100-110 dolar arasında yukarı hareketler yaparak tekrardan geri gelme eğilimleri bence gösterebilir gibi geliyor bana.
Hı hı. Peki. Çok teşekkür ederiz Barış Bey. Çok sağ olun yayınımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar.
Sağ olun. Allah